Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte MiSide adlı bir anime oyunu oynayacağız. Oyun hakkında hiçbir fikrim yok ama bayağı korkunç gibi herhalde. Bilmiyorum. Bu arada korku oyunlarında böyle ışığı biraz kısalım mı? Sanki daha güzel oluyor gibi kısınca. Bu kadar değil. Like'larınızı attıysanız ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız oyunumuz başlasın. Yalnız şöyle kalbe bayılırım ya. Anime kalbime bu. <laughs> Ne? Sen misin MiSide? Merhaba. Şu an bayağı sevimli birine benziyorsun. Acaba bu oyunu bana korku diye kandırdılar mı? Hiçbir fikrim yok. Gün 1. Merhaba, ben Mita. Ha, senin adın Mita. Merhaba canım. Senin adın nedir? Benim adım Sibel. Acaba isim vermesek mi? Bir tırstım ya. <laughs> Evet, bizi bulurlar mı? Ne yaparlar? Ne diyorsunuz? Sibel diyorum. Tanıştığıma memnun oldum Sibel. Ben de canım Mitacığım. Umarım beni öldürmezsin. Ben de memnun oldum canım. Sibel. Geçen sefer biraz acele olduğundan etrafı dağıtmıştım. Hiç problem değil canım. Gel bir benim giysi dolabımı aç. Allah aşkına tam bir giysi canavarı var. Açtığınız anda sizam yapıyor. Etraf toparlanmamda yardımcı olur musun? Olamam canım ya. Etrafı toparlayacak gücüm olsa kendi odamı toparlarım da neyse hadi tamam, boş yapmayalım. Okey. Kıyafetleri sepete koy. Herkesin işini yap. Anasını satayım. Bunu alma. <laughs> Tamam. Herkesin işini yap, bir kendi işini yapma. Tamam, bunlar kirli sepeti. Bu arada kalpli tişörtün çok hoşuma gitti. Canım benim. Al bakayım, sana yardımcı oldum şu an. Başka var mı kıyafet? Çorabın gerçekten şeyde ne işi var? Bu benden de pis, pasaklı. Yani mutfakta şort adı ayrı bir detay tabii. Puf. Teşekkür et. Ne pufu? Çok teşekkürler, rica ederim canım. Bir gün böyle mi geçti? Merhaba Sibel, biraz açım yani. Ben de açım canım. Açım. Açım. Yani yemek yemek istiyorum. Elin kolun yok mu? Tavuk çorbası için malzeme alır mısın? Emriniz olur sultanım. Başka bir isteğiniz, arzunuz var mı? Ha? Ayaklarınızı ovalayayım mı? İster misiniz? Uf, nereden alacağız malzeme? Aman! Markete gidiyoruz. Tavuk çorbası için direkt tavuk çorbasını alıyoruz. Vay be, işte ihtiyacım olan bu. Azıcık da bana ver. Şimdi pişirelim olur mu? Okey. Sebzeleri doğra. <laughs> Kendine hizmetçi tuttu bu ha. Vallahi tuttu. Doğrayalım efendim. Doğruyoruz. Doğradık. Oo, ne güzel ince dilimler. Biraz Toka Kitchen'ı andırdı da. Değil. Evet, şöyle güzel bir şekilde doğradım. Vallahi canım da çekmedi değil ha. Ama patatesi nasıl doğruyorsun ablam?
Kabuğunu soyman gerekmez miydi Mitacığım? Gün 5'e nasıl ışınlandık? Az önce ikinci gündeydik. Selam Sibel. Bugün küçük bir televizyon alacağım. Taşınabilir ve bir anteni var. Yürüyüşe çıktığımda yanıma almak istiyorum da. Taşınabilir bir televizyon. Sanırım bunu görmüştük ya. TikTok'ta görmüştük, evet. Unutma, para kazanmak için oyun oynayabilirsin. Eyvallah. Biraz para kazanıp bana o küçük televizyonu alırsın. Bu herhalde kendini hamal tuttu arkadaşlar. Canım sana televizyon alabilmek için para kazanacağım, öyle mi? Ne güzel hayat lan bu. Vallahi süper hayat. Nerede televizyon? Hangisi televizyon? Bu ne şimdi? Para mı bu? Ne lan? Bu nedir Allah aşkına? Ha, benim işim gücüm matkapçılık mı? Matkapçılık yalnız. He, elektronik işindeyim şu an. Arkadaşlar vidaları söküyorum. Tam ihtiyacım olan bir iş. Gerçekten bayılırım bu arada. Harbiden. Bedava para benim için şu an. Çok kolay. Evet, evet. Aç bakayım, onları da aç. Vidalar açıldı. Ha. 150 lira. Mitacığımız kıymetlemesi için, televizyon almak için. Tam bir hizmetçiyim bunun karşısında gerçekten. Mita neredesin be? Kalp at anca. Aynen aynen, at at. Yine buna biraz daha para kazanacağız herhalde. Ne bu? Market işi mi? Bu nedir? Pardon. Aa, şu an ne yapıyoruz? <laughs> Evet. Kıymetlimise şey yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bir hayat. Görüyorsunuz. Kendisine uşak muşak tutmuyor gördüğünüz üzere. Bedava iş. Süpersin ya. Şuraya, hayır yanlış koydum. Şu da şuraya. Ha. Oldu mu kız? At bunu at. Buralar ne yapacağım ki burayı? Yanlış yaptım. Yanlış. Bunlar ne işe yarayacak peki? Şöyle mi yapacağız ki? Anlayamadım ki bunu. Tam böyle mi? Abi ne yapabilirim burada? Allah, ben hiçbir şey anlamadım. Bu oyun... Mitacığım sana para kazanamadım. Buradan bir şey anlayamadım çünkü canım. Tamam mı? Bu ne? 21. 14. Bu ne? Kutuları mı de? Ha. Bunu buna. Evet, zeka gelişimim için ihtiyacım olan bir şey. Şunu da şuna. Bu kutuya bu girmiyor ki. Ha. At bunu da içine. Ne güzel iş ya. <laughs> Vallahi süper bir iş. Böyle işe can kurban. 250 lira kazandık. Var evet be, artık televizyon alacak kadar paramız var. Çünkü çalıştım. Teşekkürünü alırım. Küçük televizyonu al. Nerede küçük televizyon? Kardeş. Mobilya mı diyeceğim? Bu mu istediğin televizyon yavrum? Gel Mitacığım. Ha, mutlu oldun. Evet, en ucuzu ve en mobili. Tam ihtiyacım olan. Sağ ol. Rica ederim. Gün 20 bak. 20 yaşınlandık. Vallahi bu cinli surat bizi bir şeyler yapacak ya.
Merhaba Sibel. İyi ki bana yardımcı oluyorsun. İyi ki canım, iyi ki. Ayrıca televizyon iyiydi ama biraz hızlı bozuldu. Ben onu kazanabilmek için ne kadar uğraştım, haberin var mı senin? Niye bozdun? Dolabı taşımamda yardımcı olur musun lütfen? Olamam canım. Benim için çok ağır. Benim için de ağır. Ben şey miyim burada? Rakiye mi benziyorum acaba? Allah Allah. Tut şunu ya. İyi, benim için bu kadar kolaymış. <laughs> Çok kolay benim için. Çok teşekkürler, favorimsin sen de. Gün 33. 33 gün boyunca Mita'yla. Aa Sibel. Sadece bir gün oldu ama seni özledim. Ben seni çözemedim. Keşke beni daha sık ziyaret etsen. Hayır. Sen cinlisin bence. Etmeyeceğim. Pörtlek gözlü. Bana bir hediye ver. Emrin olur. Al hediyeni. Ne güzel ya. Ama bayağı biraz korkunç gibi değil mi ya? Yani şöyle düşünün. Harbiden de böyle bir insan var ve sizinle şu an konuşuyor. Siz onu şu an hayatını yönlendiriyorsunuz. Düşünsenize. Bayağı korkunç. Bu benim için mi? Evet canım. Teşekkürler. Kendine bana hediye ver dedim, verdim işte. Ne teşekkür ediyorsun? 37. gün. Hey hey Sibel, düşünüyordum da. Ne düşünüyorsun? Ben seni görmek istiyorum yüz yüze. Yapma. <laughs> İyi ki kameram yok. Bilgisayarın kamerası olsaydı şu an attırmıştım ya. Evet. Keşke yapabilseydim, yapamazsın. Seni çok seviyorum. Her gün benim için bir şeyler yapıyorsun. Saplantılı birisin. Teşekkür etmek isterdim bir şekilde. Ben teşekkürünü aldım. Çok sağ ol. Yeter ki beni görme. Aa şey, bir fikrim var. Hayır ya. Fikrim falan olmasın. Lütfen. Ne fikri? Vallahi korkuyorum şu an ama. Bak yakınlaşıyoruz. <laughs> Bak korkarım. O ilk baştaki artık benimlesin. Düşünsenize beni bu oyuna hapsetmiş. Ay çok korkunç. Telefonu bırakma. Telefonum yok ki. Aa! Bak işte burada bak. Aboli. Bu ben miyim? Neredeyim ben? Burası çok tanıdık geliyor. Oyunda mıyım? Evet. Oyundasın kardeş. Aha, şu an bunun evinin içine ışınlandık ya. Hayret bir şey. Aa, bu benim setup gayet güzel. Burada ben YouTube videoları, aha, aynı kulaklık. Şu cinliye bakın ya. Allah'ım ya. Of. Bu ne? Bu ne be? Aktarım için programı çalıştır. Çalıştıralım. Çalışmıyor mu program? Bas. Şura mı basacağız? Nesneleri tarayıcıya koy. Eşyaları bul ve tarayıcıya koy. Hangi eşyalar? Abi hangi eşyalar? Ne bileyim ben. Matkap olabilir mi? Şu falan mı? Ne ki bilmiyorum. Hangi eşyayı bulabilirim? Ha, bak burada yazıyor. Bu eşyaları. Bu ne şimdi?
Kalem ve kaşık. Buralarda mı bulacağım? Nerede bulacağım? Mutfakta bulabilir miyim? Mutfağı nerede bunun? Çıkamıyorum. <laughs> Kesin kapıda kaldım işte, çıkamıyorum. Mutfağın nerede hanımefendi? Şu mu mutfağın? Evet. Kaşığı buldum aha. Vallahi buldum kaşığı. Gidemiyorum. Beni buraya da hapsetti cinli surat. Kaşığı alalım. Al kaşığı al. Sonra neydi? Kaşık, kalem. Kalem var mı burada? Burada kalem göremiyorum. Buradan çıkalım. Aç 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 kapıyı. Açılmıyor kapı. Kalem. Ama o diğer şey neydi? Yuvarlak bir şey. Aa, şu kalemi alabilir miyim? Lütfen aldığımı söyle lütfen. Alamıyorum sanırım. Tükenmez gibiydi çünkü o. Odanda mı acaba kız? Aha buradaymış vallahi. Şu kalemi de alalım. Ama o şey neydi? O şeyi anlayamadım ben. Şunları bir koyayım mı? Tamam, kalemi de koyalım. Ama bu ne? Acaba biraz daha mı ilerlemeliyim? Zaten parıldıyor. Şurayı açalım. Şu. Neymiş bu? Toka mı? Şimdi kesin Mita gelecek. Eşyaları tarat ve işlemi başlat. Tarattım. Başlatmaya hazır. Tarayıcıya koy. Kaşık, kalem, toka. Evet, dinliyoruz. Ha, şuraya başlatacağım. Ben de bekliyorum öyle ya. <laughs> Bak. Portal aktif. Gelecek birazdan Mita. Cinli Mita gelecek. Aha vallahi ışınlanıyor orada, bak bir şeyler var. Ne o ya? Gelecek şimdi, geliyor. Şimdi geliyor. Gel gel, hoş geldin. Uzaylılar hoş geldiniz. Mita hoş geldin. Evimize geldin, sefa getirdin. Beni evine hapsettin Mita. Sürekli kendi fotolarına bastırmış narsist seni. Narsist olduğu belli zaten. Bize ev aldı yani. Ne var ne yok, bugün geleceksin inşallah. Gel artık kız. Özledim seni, gel. Tekrar basalım. Cık, bastırmıyor. Bir yerlere basayım, belki gelir. Ha, ben mi gideceğim acaba? Aa, ben gidiyormuşum.
Sigortayı yeniden başlat ön kapıdan. Yaşasın. Her yer kapkaranlık. Benim fobiler artıyor. Ön kapıdan sigortayı... Bu ne? Şuna bakın. Şuna bakın. <laughs> Çok korkunç. Ben şu an biraz korkmaya başladım. Bir dakika, bir Mert evde mi? Bir arayayım. <laughs> Yoksa ilerlemeyeceğim çünkü.
Evet.
Mama evde misin?
Yandayım.
Tamam. Bay bay. Buradaymış. <laughs> Okey. Aç kapıyı. Sigorta bu mu? <laughs> Ne yapıyoruz şimdi? Sunucu pillerini bul ve cihaza tak. Bağlı pil yok. Nereden bulabilirim ya? Of! Her şeyi emretmeye bayılıyorsunuz ha. Nereden bulayım? Beni oynamak ister misin? Hayır. İstemem. Bir şey yazıyordu. Beni söndürür müsün ya? Ne yazıyordu? Ne yazıyordu? Ya of ya. Sunucu pilleri nerede ya? Şurada falan mı acaba? Aç bakayım. Vallahi buldum. <gasps> Nereden buldum? Çok garip. Aşağıda mı? Diğeri de. Hayret, ben bulamazdım böyle şeyler. Aha, burada bak yerde bir şey yazıyor arkadaşlar. Kimsin sen? Mita! Beni aldın, hapsettin ya Mita. Gidemiyorum. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? Yapma. Mita! Beni aldın ya Mita. Sen çağırdın ya beni. O ne be? Şunu ben bir alayım da. Ha, ben şu an halüsinasyon görüyor olabilir miyim? Net görüyorum. Net görüyorum, evet. Bak bir tane daha pil varmış. Hayır. Hayır. Daha kaç tane alacağım ya? Bak sinek girmiş eve. Of. Takalım, nereye takıyoruz? Bir tanesini de şuraya. Diğerini? Onu nereye takacağım? Hala kimsin sen diyor. Nereye takacağımı algılayamadığım için her yere basmalıyım. Aşağı eğilemiyor mu ya? Eğilemiyorum. Bunu nereye takacağım abi? Harbi buraymış ha. Senin Mitana'da. Mitana'da. Nasıl bir tane daha mı var? <laughs> Ya lütfen yeter artık, yeter. Hayır ya. Hayır. Filmini istemiyorum, yeter. Şuraya açalım. Nerede olabilir? Sen olmasın. Olmayasın. Buralarda olabilir mi? O zaman nereye kontrol edeceğim? Yok ki ya. Yine mi mutfakta acaba? Çekmecelerde olabilir mi? Bu ne? Dolap. Yok ya. Nerede bu? Ay buralar küflenmiş. Ay çöp kokuyor. Ay pis kokmuş. Aha vallahi buldum, bunu da alalım. Dördüncüyü de bulduk sonunda. Buzdolabının içine hapsetmiş pis Mita. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Bunu da koyalım yerine. Şurasıydı değil mi? Koy bakayım. Koy koy.
Koy abim koy. Burası değil miydi? Evet burasıydı işte, koyar mısın ya? Koy. Koyar mısınız beyefendi? Beyefendi hanımefendi. Koyamıyorum. Uzaktan mı açmalıyım? Ay burayı açamıyorum şimdi, iyi mi ya? Allah Allah, az önce açıldıydı ne güzel. Aç hadi aç. Bu arada ben erkeğim. <laughs> Evet. Açılmadı, garip bir şekilde açılmıyor. Senin bataryana de sana da başlayacağım ya. Açınız, açınız. Aha buraya koyuyoruz, tamam. Evet bunu da koyduk. Cihazı başlat. Okey, emriniz olur canım. Al başlattım. Yükleniyor. Şalter attırdık ya. Yine geliyor bak. Yine geliyor. Portal aktif. Geliyor mu kız? Yine ben mi gideceğim? Lütfen tekrar başa dönmeyelim. Evet geldi şimdi. Şimdi geldik işte. Hani kapı açılmıyor. Vallahi bu bana buraya hapsetti gibi ya. Niye kapı açılmıyor? Vallahi hapsetti. Ay, açılmıyor işte. Aa. Aha, merhaba Sibel canım. Sonunda tanıştık. Evet evet, çok sağ ol. Beni buraya hapsettiğin için mutlu musun? Eminim ki sorularım vardı. Tabii ki de. Görebileceğin üzere bu cihazı yaptım. Seni yanıma hızlıca getirmek için. Bir şey diyeceğim de telif yerim. Ama bileden oturun. Ötürü oyunun eski böyle başladığın şey ben. Aa, uzun hikaye. Boş yapma. Hiç seni hiç görmek hiç güzel değil. Yan yanayız. Yaşasın be. Yaşasın. Mutfağa git. Emrin olur. Sana ellerimle bir şeyler hazırlayayım mı? İster misin? Bunlar ne? Oyun oynayabilir miyim lütfen? Bunlar ne böyle? Soru işareti. Ne kadar kanal var? Anten veya kablo yok. Yaşasın. İnternete bağlı. Yaşasın. İnternette görebileceğin her şey var. Ey ya. Mutfağa git diyor adam abi bana ya. Dur biraz. Bak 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 şuna bak. O ne be? Aa, bu ne la? <laughs> Yavru kediler.
Ne yapıyorsun ya? Oha! Ne güzel hayat ya. İsterim, ver ver. İç. Güzellik. Teşekkürler portakal suyu için. Ölü içecek miydi? Yaşasın. Beni öldürdün. Yaşasın. Meyve suyu öldü mü? Nasıl ya? Meyve suyu çıktı. XD. Bir de XD koymuş ya. Ya yürü git, tamam sen bana mutfağa git demiştin hanım. Gideyim mutfağa. Ne varmış mutfakta? Yemek mi yapacağım sana? Yüzük mü? Benimle evleniyor bu ya. Vallahi evleniyor arkadaşlar. Alamıyorum da. Ne saklanıyorsun kız kapının arkasında? Ben hapsettim buraya. He? Ne? Aç mısın? Hadi birlikte yemek yapalım. Olur mu? Sen yap, ben yiyeceğim. Bak beni buraya hapsettiğin için bir de ben mi yapayım? Yeter. Yap bakayım. Ne yemeği o? Sucuk yapmış. Benim için havucu doğrar mısın? Bunlar nereden geldi? Yani az önce orada yoklardı. Sibel oyundayız. Sibel oyundayız. Aa, <laughs> çok iyi. Evet Sibel oyundayız canım. Doğrayalım hadi. Sanki doğramasam, istemesem doğramayacağız. Mecbur doğruyoruz. Oh, şunları doğrayayım şöyle. Yeter mi? Yeter. Teşekkürler. Ve makası getirebilir misin banyoda? Uf, ne yapacağım makası ya? Gereksiz gereksiz işler be. Banyoya gitmek için de kapıdan kapıya dolanıyoruz. Bak bir şey. O ne? Bir şey diyeceğim, bu ne? Ben bunları bir kontrol edeyim. Anton. Ya bu. Bak. Bu herkesi hapsetmiş kesin ya. Evet, makas al, makas al. Birazdan gelirse yanarız ha. Yanarız valla. Al şu makası ya. Bu bizi öldürecek. Al makası, neredesin? Al, gitmiş. Al makası, al. Al. Oturak bari, ne yapak? He, otur hadi. Makasını alsana be.
Kartuşlar. Makas uzat. Umarım ben öldürmezsin bu makasla. Ha, sos ister misin? Sos için. Benim iyiliğimi düşünüyor. Yok canım. Kötü oldu. O zaman seni keselim. <laughs> Sos yemeği daha güzel yapıyor. Evet. Haklısın. Konuşabiliriz yemeğe başlamadan önce yani. Sorularım şunlar Mita. Mutfakta bıçak varken neden makas istedin? 1. Pencerenin arkasından niye beyaz ışık geliyor? 2. Hayır, hiçbir şey gerçek gibi durmuyor. Çünkü oyunda izledi. Bu sorumu iptal ediyorum. Ne zaman eve gidebilirim? 3. Güzel ev, rahat. <laughs> Fix erkek beyni. <laughs> Hayır. Fix erkek rahatlığı değil mi yalnız bu? Güzel ev, rahat. <gasps> Afiyet olsun. Ne yapmış? Oo, güzel yemekler var vallahi. Aha, beni öldürdü herhalde. İyi yedim ha. Ellerine sağlık. Hadi kutla, bu zafer senin. Bir de benimkine bak. Sonu yok. Ana ne adamı. <laughs> Sürekli yiyor herhalde. Bulaşıkları lavaboya koy. Oyunda bile arkadaşlar görüyorsunuz. İşlerimizi yapıyoruz. Aa, benim başım döndü. Bir tane oluyor. Zehirledi beni. Olacağı bu. Cevap versen Mita. Ne oluyor diye sordum. Arkadaşlar bu Mita bizi aha da. O zaman en güzel yerinde kesiyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte MiSide adlı bir oyun oynadık ve ilerleyen zamanlarda korkacağıza benziyor. Çok fazla korkmadım ama bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Like'la ve yorumla kendinizi belli edin ve bakalım bana ne olacak? Beni zehirledi mi bu Mita? Bunu öğreneceğiz. Hoşçakalın.